MasterChef Türkiye'nin en iddialı yarışmacılarından olan Onur ve Beyza'nın aylardır aşk yaşadığı iddia ediliyordu. Onur'un Beyza'ya olan ilgisi her seferinde de gündem oluyor. Son olarak programda Onur'un Beyza'ya iltifatı dikkatlerden kaçmadı. O söz aşk iddialarını güçlendirdi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna'nın jüri üyeliğini yaptığı MasterChef Türkiye'nin dikkat çeken yarışmacılarından olan Onur ve Beyza, yarışmanın ilk bölümünden itibaren yakıştırılan isimlerden oldu. Yarışmanın başından itibaren ikilinin aşk yaşadığı iddia ediliyordu. Sık sık Beyza'nın fotoğraflarına yorum yapan Onur'un bu ilgisi aşk iddialarını da güçlendiriyordu. Beyza'nın Instagram hesabında paylaştığı fotoğrafa "Nazar değmesin" yazan Onur gündem olmuştu. Beyza da bu yoruma yüzü kızaran bir emoji atarak yanıt vermişti. Şimdi ise yine Onur, Beyza'ya olan ilgilisini söylediği iltifar sözüyle gösterdi. MasterChef'te yarışmacılar kendi ilk beşini sıraladı. Beyza da o listeye Onur'u ekledi. Bunu duyan Onur, Beyza'ya dönüp "Çok tatlısın" dedi. Beyza da tebessüm etti. Sosyal medyada da bazı kullanıcılar ikilinin kesinlikle aşk yaşadığını söyledi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.